Grup önerisinin lehinde ikinci söz Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'ye aittir. Buyurun Sayın Yeniçeri.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Artvin Kafkasör Cerattepe maden sahası konusunda gerekli önlemlerin belirlenip ivedilikle alınması konusunda verilen meclis araştırması önergesiyle ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, tesbih tanesi gibi birbirine tutunmuş turkuaz renkli barajları, yeşili gelinlik giymiş doğası, masmavi gökyüzünü yepyeşil heybetiyle tırmalayan ormanlarıyla Artvin bir kent değil, bir tabiat mucizesidir. Bu özelliklerinden dolayı bölge dünyanın doğa korumada öncelikli en önemli 25 sıcak noktasından birisi olarak ilan edilmiştir. Artvin'in Cerattepe ve Genya bölgesi ise yeşil ormanları, eşi bulunmaz endemik türleri, yaban hayvanları, ormanlarla kaplı muhteşem dağ ve vadileri, milli parkları, tabiat koruma alanları ve su varlığıyla bölgenin değil dünyanın en önemli doğal alanlarından birisidir. Bölge yeşili, suyu, doğası ve mucizevi manzarasıyla büyük bir istikbal vaat etmekte. Maden değil, turizmin ve hizmet sektörünün başkenti olmaya hazır bir durumda beklemektedir. Bunun için Artvin'in turizm potansiyelini algılamak ve bunu değerlendirmek şart ve gereklidir. Yalancı cennet olarak nitelendirilebilecek bu bölge 1990'dan bu yana uluslararası şirketlerin iştahını çekmiştir. Önce burada Cominco Madencilik ÇED raporu hazırlamadan maden arama faaliyeti başlatmıştır. Bu şirket doğayı önemli ölçüde tahrip etmiştir. 2000'li yıllarda Inmet Mining şirketi madencilik faaliyeti konusunda Artvin halkını ikna edemediğini kamuoyuna açıklayarak Artvin'i terk etmiştir. Bu faaliyetlerle ilgili olarak halk örgütlenmiş ve Rize İdare Mahkemesi'ne dava açılmış. Sonuçta mahkeme önce yürütmeyi durdurma kararı vermiş, ardından da şirketin ruhsatlarını ve işletme hakkını iptal etmiştir. Karar Danıştay onanmasından geçerek 2008 yılında kesinleşmiştir. Yani bir mahkemenin verdiği karar ve bir iptal var. Bu konuda kesinleşmiş bir karar var ve bu kararın üzerinde biz konuşuyoruz. Orayı yeniden işletmeye açmak, orayı yeniden Mahkemenin verdiği kararın öncesi duruma getirmek ve fiili bir durum yaratmaya çalışıyoruz. 17 Şubat 2012 tarihinde daha önce verilen yargı kararları göz önüne alınmadan buranın ihalesi gerçekleştirilmiştir. Kesinleşmiş yargı kararları ile işletme hakkı ve ruhsat iptalleri yok sayılmış, Artvin Cerattepe bölgesi yeniden madencilik faaliyetlerine açılmıştır. Yeşil Artvin'i gri, kirli ve yaşanmaz Artvin haline getirme faaliyeti böyle başlamıştır. Maden faaliyetlerinin yapıldığı alanın toprak yapısı erozyon tehdidine açık, içme suyu kaynaklarına yakındır. Bölgenin göz bebeği gibi korunması, sürdürülebilir doğa koruma planlarıyla muhafaza edilmesi gerekirken bölgeyi tahrip edecek faaliyetlere girişilmesi düşündürücüdür. Değerli milletvekilleri, mahkemenin daha önce verdiği kararı yok sayarak böyle bir ihalenin nasıl gerçekleştirildiği incelenmeye, irdelenmeye ve araştırılmaya değer bir konudur. Hukuk devletinde kim ya da hangi kurumun kendisini yargının üstünde gördüğünün araştırılıp ortaya çıkarılması demokrasinin geleceği bakımından zorunlu bir durumdur. Her şeye rağmen devlet, yargı ve hukuk göz ardı edilerek yapılan bu ihale üzerine yeniden Rize İdare Mahkemesi'ne dava açılmıştır. Trabzon Bölge İdare Mahkemesi yapılan itiraz üzerine faaliyetin çevresel etkilerini dikkate alarak yürütmeyi durdurma kararı vermiştir. Bölgenin madencilik faaliyeti için istismara açık hale getirilmesi Artvin halkını erozyon, heyelan, sarsıntı, uçurum, yıkıntı, kirli su, zehirli hava, yeşilsiz doğa ile yüz yüze bırakmıştır ve bırakacaktır. Artvin halkı Akbaba gibi bölgeye üşüşen maden şirketleriyle, yeşil doğayı halaç pamuğu gibi atan şirket faaliyetleriyle uğraşmaktan gerçek sorunlarına ayıracak zamanı bulamaz hale gelmiştir. Buradan açıkça söylüyorum. İnsana rağmen, Artvinli'ye rağmen oraya böyle bir yatırım yapmak ve bunu da kalkınma adına yaptığını söylemek totaliter rejimlere özgü bir davranış biçimi olabilir ancak. Artvinliler, HES'ler, taş ocakları, maden aramalarıyla kendilerinin cendereye alındığını söylemektedirler. Artvin halkı HES ve maden projeleriyle adeta göçe zorlandıklarını, yaşam alanlarını ve tarım arazilerinin insansızlaştırılmaya çalışıldığını söylemektedirler. Olgu ya maden ya Artvin noktasına getirilmiştir. Artvin'de maden katliamdır. Madensiz olur, Artvinsiz olmaz sloganları aslında her şeyi anlatmaktadır.
Artvin'in %60 eğimli olan yapısı onun heyelana açık bir yer olduğunu göstermektedir. Maden çalışmaları heyelanı tetikleyecek ve sonuçta Artvin ilinin tümüyle ortadan kalkması söz konusu olabilecektir. Artvin halkının, sivil toplum kuruluşlarının ve bu konuda gösterdiği duyarlılığın her şeyin üzerinde selamlamaya layık olduğunu buradan özellikle ifade etmek istiyorum. Bu yüzden maden, Artvin'de maden çıkarılmasının da ötesinde bir anlam kazanmış, sosyolojik ve ontolojik bir sorun haline gelmiştir. Maden yalnız Artvin'in değil aslında bütün Türkiye'nin sorunudur. Bu konuda Artvin Türkiye'dir, Türkiye Artvin'dir. Demokratik bir ülkede halka ve hukuka rağmen herhangi bir konuda karar alınamaz ve uygulanamaz. Değerli milletvekilleri, iktidarın Artvin'i ve Artvinli'yi dikkate almasını buradan tavsiye ediyorum. Artvinliler ülkesine, sorunlarına ve toprağına sahip insanların memleketidir. Bu vesileyle bir gerçeği de burada hatırlatmak istiyorum. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalanması dolayısıyla damat Ferit Paşa'ya top da vardı, tüfek de vardı. Niçin harp etmediniz ve mütareke yaptınız diyen kişi Artvinli General Ali Rıza Paşa'dır. 22 Temmuz 1920'de Yıldız Sarayı'nda toplanan Saltanat Şurası'nda Sevr Anlaşması için yapılan oylamaya reddoyu veren kişi tek kişidir. O da yine Artvinli Ali Rıza Paşa'dır. Maden yüzünden Artvinliler gerçek sorunuyla ilgilenemez hale gelmişlerdir. Artvin'in hemen hemen bütün ilçeleri maden, baraj ve HES'lerin neden olduğu sorunlarla karşı karşıyadır. AKP iktidarı Artvin'in barajıyla, HES'iyle, suyuyla, madeniyle ilgilenmekte, halkın sorunlarına ise es geçmektedir. Bunlardan birkaç tane örnek vermek istiyorum. Yusufeli ilçesi baraj yüzünden bulunduğu yerden taşınacaktır. Tarihi ilçenin taşınması ile ilgili hazırlıklar bugün neredeyse yok denebilecek seviyededir. Ardanuç ile Ardahan arasında 1952 yılında başlanan 60 kilometrelik yolun hala 8 kilometresi tamamlanamadığından bu yol kullanılmıyor. Kullanılamıyor. Bu ayıp size yeter ey AKP, yeter. Ardanuç ile Olul arası 46 kilometre olan yolunda 13 kilometresi stabilize olarak yapılmış, diğer tarafı olduğu gibi duruyor. Yusufeli'nin barajla, Bertalıların HES'lerle, Artvin'in maden ve çevre tahribatıyla başı derttedir. Değerli milletvekilleri, Artvin'in şehir suyu maden faaliyetinin yapılacağı bölgeden geçmektedir. Bu durum hayati tehlikeler üretebilecek sonuç doğurabilir. Artvin'de toprağın üstü mü, toprağın altı mı daha zengin olduğunun ortaya çıkarılması ve bunun Toprağın üstündekilere, yani insana yönelik olarak bir sonuç üretmesini herkesten beklemek bizim de hakkımız. Sosyolojik ve ontolojik bir sorun haline gelen Artvin'deki madencilik faaliyetlerinin halka, ekosisteme ve doğaya etkilerini araştırmak için Meclis Araştırma Komisyonu kurulması hiç kuşkusuz yararlı olacaktır. Böyle bir komisyonun kurulması, bu komisyonun Artvin'in oradaki madencilik sahasının onun meydana getireceği sorunların, sonuçların ortaya çıkarılmasının tespitinin ne zararı var? Buna niçin oturduğunuz yerde muhalefet getiriyor diye karşı çıkılacak? Bunu anlamak da mümkün değil. Artvin'de bir maden feryadı var. Bir feryat var Artvin'de. AKP'yi bu feryadı dikkate almaya çağırıyorum. AKP'yi aklı selime ve bu komisyonun kurulmasına destek olmaya çağırıyorum. Aklı seliminiz varsa eğer.
Teşekkür ederim Sayın Yeniçeri.